Merhabalar, Bir Kitap Bir Filme hoş geldiniz. Bu hafta ne okuyoruz, ne izliyoruz da seçmiş olduğum gerçek hayat hikayesinden e, uya, yani aktarılan Neslican Tay'ın Yaş on dokuz kitabıyla ve e, filmde Demir Kadın Neslican'dan bahsetmek istiyorum. Ben okuduğum zaman önce tabii her zaman olduğu gibi filmi şey yaptım, gördüm. Filmi öncesine bir kitaba biraz şey yapayım da filme dönelim. Ee, kitabı okuduğumda işte yaşadıklarının o süreci, e, benim etrafımda da üç kişi e, bu şekilde hastalık, kanserle mücadele eden üç kişi oldu. Yakın e, arkadaşlarım. Biri de yeğenim. E, ikisini kaybettik. Bir tanesi Allah şükürler olsun ki hayatta. Diğerlerinde Allah rahmet eylesin. O yüzden onların yaşadıklarını daha net anlamaması, bu kitapta okuduğumda daha rahat anladım aslında. E, filme gelecek olursak önce filmi e, gördüm. Filmi gördüğümde ben yani ilk defa sinemada görmediğime dua ettim. Sinemada görmedim. Çünkü e, filmi üç kere, yani aşağı yukarı ben bunu okuduktan ve gördükten sonra bayağı uzun bir zaman geçmesini bekledim bunu çekeyim. Çünkü çekemeyecektim. E, şu an bile konuşurken zorlanıyorum. Üç kere durdurdum, ağladım ve tekrar devam ettim. Kendime geleyim, yani böyle <laughs> yarım saat, bir saat kendime geleyim, sonra tekrar devam ettim. Yani bunu görürken bunu da farkında olarak, yani zor, ağır, insanların yaşadıkları zor olduğu için şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. E, kitaptan ve filmden notlarıma bakalım. iki bin on yedi yılında bu mücadeleyi vermiş kız. Kendine acımadığını, yaşama sevincinin birçoğumuzda e, bu hissi bize, yani yaşamın değerini verdi, öğretti. Biz yaşamın değerini aslında bilmiyoruz. İşte kalkıyoruz, sabah kalkıyoruz, işe gidiyoruz, geliyoruz. Monoton bir hayat yaşıyoruz. O kız gerçekten, birçoğu da tabii ki kad-, kızı tanıyor. Ee, yani Diyebileceğim fazla bir şey yok bu durumda. Ee, devam edelim notlarımın arasında. Hastalık, kanser, ölümü bize hatırlatıyor ve biz bunu unutuyoruz. Dedim ya, monoton bir hayatta yaşıyoruz. Ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz. Bunu, bunu bize hatırlattı ve kadın, kızın pozitif kalmaya öğretmesi. Şimdi kitap ile filmle benzerliklere geçelim. Onun öncesinde işte belki biz de bunu gördükten sonra ben çok bu monoton hayata devam ediyorum, işte gördüm, yani farkındayım ve o monoton hayatın dışına çıkmıyorum. Belki birçoğumuza ilham olur ve bu monoton hayata, farklılıklara e, çıkarsınız. Benim tek yaptığım, zaten daha önceden de yaptığım bir şeydi. E, hedefler belirleyip o hedeflerin e, ulaşmak, işte ölmeden önce yapılacaklar listesi gibi. E, onun gibi şeyler yapabiliriz. Kitap ile film arasındaki benzerliklere bir bakalım. Filmde daha ayrıntı var. E, kitapta biraz bazı şeyler ayrıntılı değil. O kızın e, saç dökülmesi vesaire iyi bir şekilde bize gösterildi. Birçoğumuzun bilmediğini düşünürsek bunu gördükten sonra böyle bir süreç şey yapıyorlar, işliyorlar, şey yapıyorlar diye bir bakabiliriz. Ee, en önemli bence, yani kitaptaki en önemli de detay çocuğunun olmayacağını, regl döneminin işte ikinci gününde yumurtanın alınabileceği filmde verilmediğini hatırlıyorum. Ee, bunu kitapta anlatıyor. Bunu e, keşke filmde de şey yapsalardı. Çünkü kanser hastalığını, o ilacı aldıklarında e, bir şekilde yani onu kabullenmek zorundasın. Çocuğun olmayacak. Kendi yumurtandan olmayacağını bilmen, onu söylemeleri gerekiyor insanlara. Bu biraz beni e, etkiledi. Türk toplumunda buna değer veriliyor. Ama şöyle bir durum da var. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız evlatlık da alabilirsiniz. Ben başvurdum, hala daha bekliyorum. Üstünden üç yıl geçti, hala daha olmadı. Bilemiyoruz durum ne olur. Devam edelim. Kitapta bağırıyor kız, ben evlat da edinebilirim, yıkılmadım vesaire bir durum var. Filmde bunu biraz verdiler ama çok şey değildi.
Yani <clears throat> tekrardan filmi izlemeye çalıştım bu videoyu çekmeden bir gün önce. Yapamadım. <laughs> Gerçekten izleyemedim. Ee, yani bayağı olduğu için onu hatırlayamadığım için acaba Kıbrıs'ta böyle bir şey söyledilerdi sanki kıza kitapta. Ama Stephen Hawking'in de bir durumu vardı. Ee, kız ondan mı ilham alıyordu? Onu hatırlayamadım. Notlarımda da buraya düşmemişim. Özür dilerim. Kemoterapinin ilaçlardaki tadı mesela suya su ve tuvalet e, gibi sorunlar vardı. Onları kitapta belirtiyor iyi bir şekilde. E, filmde üstün körü geçildiğini zaten bazı şeyleri de verildi zaten kitap filmde de daha iyi verildi noktalar da var. E, yani sık sık tuvalete çıkmaları bundan da olabilir. Ha, her tuvalete çıkan e, sağlık sorunu yaşıyor diye bir durum olmaya da bilir. Fazla su içebilirsiniz. E, kilo probleminiz varsa, e, aşırı bir kilo kaybı olmuyorsa e, ona bakmanız gerekebilir. Mesela şeker, ben yaşadığım için e, şekerde sorun olabilir. O yüzden ona bakarak yani aa ben de bir problem var aa, gibi sürekli tuvalete çıkıyorum şeklinde bir şeye gelmeyin. Bunu da söyleyeyim. Korkutmak gibi olmasın. Saçını kesmesi filmden burada daha dramatik vermişler. Annenin e, kaldıramaması. Kitapta anne daha sakin, yani bunu kaldırması. E, Kızlar Gecesi yapıyorlar. Kitabın adı Neslican Tay, Yaş on dokuz. Yazarın adı Neslican Tay. Kitabı, filmin adı Demir Kadın Neslican. Aldığı puan dört. Kitapta ve filmde özellikle bakış açısını bize anlatması. Filmde ailesinden de e, önemli şekilde onların da bakışını vesairesini de gördük. Bunlar da iyiydi. E, o süreçleri kitapta da ve filmde de bilmediğimiz noktaları gördük. Bu da benim için e, bilgilendiriciydi.
Bir uyarıda bulunmak istiyorum. Filmi görmeden önce mide ağrınız, sağlık sorununuz varsa onları önlem alın. E, yemek, aşırı bir şey yemeyin. E, kusma, kaldıramayıp kusmayın diye. E, yanınızda mutlaka mendil, tuvalet kağıdı, su da olmasını öneririm. Çünkü ihtiyacınız olacak. Mide ağrısı çekebilirsiniz üzüntüden. Ağladığınızda yanınızda gözlerinizi sileceğiniz bir şeyler olmasını da şey yaparım. Su yüzünüzü arada çarparsınız diye ve içisiniz diye öneriyorum. Çünkü gerçekten yani bu kız gibi birçok insan bunları yaşıyor. Birçoğumuz da etrafımızda mutlaka görmüşüzdür, yaşamışızdır. Birini mutlaka bu şekilde, bu hastalıktan olmasa bile yani kansere yenik düşen birçok etrafımızda insan vardır. Onları da anlayabilmemiz için nasıl onlara yaklaşabileceğimizi, çünkü çoğu zaman ne yapacağımızı bilmiyoruz böyle durumlarda. Nasıl bir tepki vereceğimizi, insanlara nasıl yaklaşacağımızı bilmeyiz ve e, bunu da bize gösteriyor. Yani bunu görmeden önce e, tavsiyelerime dikkatli olun diye düşünüyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.